Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mobile Legends oynuyoruz. Bakalım
Geleceğini biliyordum. Enerji silahım tamamen
Arkadaşlar, şu anda
Ben de öyle.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu silahın kötü adamlara merhameti yok. Seni adam...
İlk kan. Arkadaşın katledildi.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Sahne parlasın.
Düşman katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Uyarı ateşi açacağım diye olsunlar hep.
Kuleniz saldırı altında.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Atış serbest. Hey sen! Olduğun yerde kal. Hedefi kilitlenildi. Ye kafana.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman kana doymuyor.
Baba, eve geri dön. Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Düşman katledildi.
Sahne parlasın. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Daha yeni ısınıyorum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Nereden?
Düşman 2'de 2 attı.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Asla geri adım atmayacağım. O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi.
Sahne parlasın. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Düşman seri katile bağladı.
Evet.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Kuleniz saldırı altında.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Toplan. Düşman katledildi.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Atış serbest.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. <laughs> Sakın beni hafife alayım falan deme.
Saldır! Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. İyi oyundu. Kuleniz saldırı altında.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep. Ye kafana, sahne parlasın. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Eve geri dön.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim. Atış serbest.
Seri katil. Düşman kana doymuyor. Toplan! Toplan! Düşman katledildi. Düşman kendini aştı.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep.
Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Atışım her zaman hedefini bulur.
Düşman ezip geçiyor.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Üstünüz saldırı altında.
Asla geri adım atmayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mobile Legends oynuyoruz. Bakalım nasıl oynayacağız. <clears throat>
Geleceğini biliyordum. Enerji silahım tamamen